Dönüş yoluna başlıyorum Opel Corsa elektrikli ile. Bu sefer spor modu alıyorum. Hemen göstereyim. Spor modu alıyorum ve B yani geri kazanımı da kapattım. Spor olunca böyle bir kırmızılar falan geldi. Şimdi şöyle bir durum da yapayım diyorum sizin için. Bu geldiğim buraya geliş, Eco modda geliş verilerim. Bu da şehir içi tüketimle olan verilerde. Şimdi ben bunu sıfırlayacağım. Sıfırladım. Spor modda gidişi buradaki verileri vereceğim. Bu da gidiş geliş verisi olacak. Eco ve spor mod karma şekilde. Şu an spor modda bana 330 kilometre menzil veriyor. %100 bataryayla yola çıkıyorum. Arabanın tepkileri bayağı değişti bu arada. <laughs> Biliyorsunuz bu Opel'lerde spor aldığınızda tam bir elektrikli karakterine bürünüyor. Eminim ki çok keyifli bir dönüş yolculuğu olacak. Size de bunu yansıtabilirim diye düşünüyorum umarım. Ben yola çıkıyorum. 50-60 kilometrede bir sizlere bilgi vererek yolculuğuma devam edeceğim. Görüşürüz. İnişi tamamladık. İnişte 5 ortalamalara kadar, 5 kWh ortalamalara düştük ama tabii gerçekçi <laughs> olmayacağından kaynaklı bekledim. Biraz eğim olsun istedim. Biraz dengeye otursun ortalama. Hemen gösteriyorum size. 54 kilometre oldu. Bolu Highway'den çıkalı 12.5 kWh ortalamayla gidiyorum. Şimdi tabii konuştuğum için mecbur yavaşladım ama 110, 120, 130 hatta yasal sınırlar içinde genelde gitmeye çalıştım. Birazdan Kuzey Marmara'ya doğru giriş yapacağım. Orada gene sizi bilgilendireceğim. Çünkü Kuzey Marmara'da 140-150 o kilometrelerde gideceğim. Bakalım ne olacak? Tüketim artabilir. <laughs> Yani çok doğaldır bu arabada ama bunu da şeffaflıkla size göstereceğime emin olabilirsiniz. Ben şimdi yoluma devam edeyim. Kuzey Marmara'da görüşürüz.
Kuzey Marmara Otoyolu'na giriyorum. O sapaktan girdim. Hemen size Kuzey Marmara'ya girmeden ki veriyi vereyim. 79 kilometre bir yol yaptım şimdiye kadar. 13 kW ortalamayla yoluma devam ediyorum. Kalan bataryam %78 ve bu bataryayla da 252 kilometre daha gidebileceğimi gösteriyor. Kuzey Marmara'ya gireceğim. Orada artık 140-150 yasal sınırlar içinde yol almaya devam edeceğim. Bunu da size göstereceğim. Şu ana kadar bence gayet normal, hatta bu arabaya göre gayet iyi tüketimler aldığımı düşünüyorum. Bu arada şunu da hatırlatayım. Bolu'dan ben 10 derecelerde çıktım. Daha önceki testlere göre bir sıcaklık farkı var. 10 dereceyle çıktım. Şu an 14 derecelere yükseldi. Ya bayağı bir sıcaklık farkı olacak diğer testlere göre. Ona göre de değerlendirmek lazım. Onu söylüyorum. Şimdi Kuzey Marmara'ya giriyorum. Süratimi arttırarak devam edeceğim. Sizi ara ara gene bilgilendirmeye devam edeceğim. Görüşürüz. Ara bilgi, durum şudur. 129 kilometre oldu. 17.5 kWh ortalamaya çıktık. Havada 12 derece ve kalan kilometremde 98. Arabanın batarya durumu da şu şekilde %51'e düştü ve 132 kilometre hala gidebileceğimi söylüyor. Son durum dediğim gibi 17,5 kWh ortalama. Yani bu araba <laughs> yüksek sürat sevmiyor pek. Onu anladık. <laughs> Bakalım sonu nasıl olacak? Yani eve kadar götürsün yeter. Götüremezse de, yani götüremeyeceğini anlarsam da zaten Kuzey Marmara yolu üzerindeki herhangi bir şarj istasyonu dururum. Onu da size gösteririm ama normalde yetmesi lazım. Bakalım, göreceğiz. Sizi gene duruma göre bilgilendireceğim. Ben aynı 130-140 km hızlarda yoluma devam ediyorum. Görüşürüz.
Evet, akşama ettik <laughs> ve Kuzey Marmara'dan çıkıyorum. Şu şekilde trafik başlıyor bu arada. Şimdi şöyle göstereyim. Eve 30 kilometre kaldı ama otobanda çok trafik var. O yüzden buraya kadarki veriyi vereyim size şimdi. Bundan sonra çok hızlı gidemeyeceğim. 130-140 kilometre hızlarla genellikle Kuzey Marmara'da gittim. 17.6 kWh ortalama durumu. Bu 18'leri gördü bu arada. 197 kilometre oldu. Kalan menzilimde 54 kilometre olarak gösteriyor. %23'te bataryam kaldı. Şunu da söyleyeyim. 3 tane tünel oluyor Kuzey Marmara'da bu yol güzergahında. Oralarda 90'a düşüyorum. Çünkü yasal sınır 90 tünellerde. Onu da belirteyim. Onun dışında genelde 130, 140, bazen 150'lere kadar yasal sınırlar içinde çıktığım oldu. Durum bu. 17.6 kWh ortalamayla Kuzey Marmara'yı da tamamladım. Bundan sonra trafik olacak genellikle. 29 kilometre eve mesafem, 54 kilometrede menzilim kaldı. Yani yetecek diye düşünüyorum. Ama gene spor mod ve rejen kapalı devam edeceğim. Artık geri kazanabildiği kadar size en doğru veriyi gene o trafikten sonra da verebilmek için artık son şarj noktasında görüşmek üzere diyorum. Ben şöyle trafikte bir 50 dakika daha geçireceğim. Beğenmeyi <laughs> unutmayalım o yüzden. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Nihayet döndüm. Bir saat yaklaşık trafikte kaldım. Karanlığa kaldık mecburen. Kusura bakmayın görüntü için. Hemen size bilgiyi vereyim. 226 kilometre bir yol yaptık. Trafiğe girdiğim için tabii ortalama düştü. Yani spor modda ve rejen kapalı olmasına rağmen araba geri kazanım yapıyor bir şekilde ve ortalamayı düşürüyor. 16.5 kWh ortalamaya düştük. 40 kilometrede bu kullanıma göre menzilim kaldığını gösteriyor. Kalan bataryamız da %15. Bu da bugün Bolu'ya SakinKullanım gittiğim ve spor mod süratli döndüğümün ortalaması. Onu da merak eden olursa 15.9 kWh ortalamayla da git gel karma bir veri almış olduk. 226 kilometre Yaptık. 40 kilometre daha dediği gibi menzil var. Bu büyük ihtimal şehrin içine girmeseydik, bu hızlarda devam etseydik işte 240 kilometrelerde falan bir şarj etme durumuna ihtiyacımız olacaktı. 18 desek yaklaşık zaten 250 kilometreye yakın bu hızlarda yaklaşık menzil alabileceğimizi gösteriyor bu araçta. Diğer araçlarla daha düşük tüketimler almıştık ama şöyle bir durum var. Şu an eve geldim. 13 derece İstanbul. Ya ben orada 10 derecelerle çıktım yola. Yol boyunca hem süratli hem de düşük sıcaklıklarda geldiğimizde varsayarsak diğer testlere göre tabii böyle bir fark var. Ya o yüzden tüketimin biraz artması normal ama bu araçta anladığımız kadarıyla yüksek sürat sevmiyor bu araç. <laughs> Çünkü 18'lere çıktık. Yüksek mi? Yüksek. Yani gidilmez mi? Gidilir işte. 18'i bile ortalamayı tuttursanız dediğim gibi 250 kilometreye yakın bir menzil demek. Ama tabii ben şu an aldığımız <laughs> kilometreye bakarak konuşursam da 230 kilometre neredeyse net alınabiliyor demektir. Onu söyleyebilirim, en azından kendi tecrübem bu şekildedir. Ya bu aracı almak isteyenler şehir içi, sakin kullanım uzun yol ve performanslı uzun yol hepsini bu videoyla görmüş oldular. Kararlarını da buna göre vereceklerini düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gerçekten bu en çok <laughs> emek verdiğim arabalardan bir tanesi oldu. Bundan sonra da bu şekilde devam etmek istiyorum. Sizlerin desteğinizle tabii ki. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp videoları da beğenip paylaşırsanız ve hype puanını da <laughs> vermeyi unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.